Videoyu alalım ya.
Bu dört çevresi değil mi? İyi, ben her gece gireyim dört çevresine o zaman. <laughs> Böyle sanmam.
Öyle öyle.
Şu önden geleni, öndekini kesseniz önce ya. Bu lavuklar kesiyor zaten sizi.
Bak şununla uğraşma.
Koş koş sağ koş sağ koş.
Şununla uğraşma.
Bırak hoca. Tek hoca. Sağla hazır. En öne hazır. At kes kanka burayı. Bak koştur şimdi öne. Ben de atacağım şeyini. Bunu attım. Önce attım. Bir kere attım sana. Çok öndesin. Tuttum tuttum koş. Tekrar kür attım sana. Bir el tuttum. Hiç çıkma geri. Bana des atabilirsin. Bana des at. Bana des at. Bir geri gel. Ah alamadım.
Vuramadım oraya.
Ya başkan yine öldü ama.
Kanki az yaklaş, Maradona'dan yürüyoruz.
Harbiden amına koyayım ya. Gel gel. Bekle.
Asas bekliyorum ya.
Önden şu iki B P'yi kessenize ya. Gel hoca.
Boş ver boş ver. Vuralım.
Tamam sardım.
Uğraşma uğraşma. Sen de uğraşıyorlar.
Ben, ben uğraşıyorum işte uğraşıyorum.
Tora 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 lan lan boş ver. Hadi be.
İki saat ya. Bak ya.
Ben buraya vurmam lazım.
Ya benim neyim yok, defim yok. Benim çeksin, benim çeksin. Sanki ölme, ölme.
Tut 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 lan. Ne uğraş? Kör at lan.
Senin yanında değilim şu an, başkanı tutuyor.
Ne?
Bana her attım.
Tamam o oradan gitsin sağdan, ben solda gidiyorum.
İşte B, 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 B P'lerden gidemiyoruz. Lavuklar kesiyor. Şu soldakini kessene, D B'li.
Yok yok gideriz gideriz.
Malis de attım üstüne. Gelmiş. Yere vurursan ölür büyük ihtimal. Tam onun önünde şey var, beş var.
Gir gir.
Okey. Neyse sağ attım tur. Sağ tur gel vuralım şuraya. Ya amına koyayım çocuğu.
Çek lan el atayım sana. Çek lan.
Troll temiz Deru.
Kanka Aposto ekledim. Ya kim senin adı? Ne çekmiyor? Kanka Aposto geçiyorum sana. Yapmaya çalışıyorum şu an. Ne var sende?
Nasıl ölmüyor lan öyle? Tor diye bir maske var, benim kürümü al.
Aldım. Çok uzağım ben atamıyorum, siz kesin orayı. Ben oraya keseriz, sağa sola gideceğim. Gelin. Ben koşturuyorum sağa. Tora, tora attım kanka, vurun buraya kanka.
Lan git bıçak atma git.
Toz vurdum toz.
Oğlum üç yüz oldu D K S. Bir anda bin tane yaptık neredeyse.
Asıl farm bu amına koyayım.
Yani her zaman P K'da farm var. Usko'da bile her yerde.
Buraya atmayın, buraya keseriz. Atma atma. İyi.
Ya P K atarken bak Deviston kesiyorsun. D K S kasıyorsun, N P kasıyorsun.
Yandex kim oynuyor şu an? Ben başkan. Ben başkan tamam. Burayı de burayı çağıralım ya. Aç. Tüm kanka at buraya. Arkanızı bırakın, ben toparlıyorum arkanızı. Hiç arkanıza dönmeyin. Siz sadece dümdüz.
Üf üf ortaya bak.
Öne bak, koş koş koş. Kanka burayı aç.
La ortaya koş lan.
Tüm vurun buraya bir de. Vurun vurun vurun. Şunları ben kesiyorum.
Çikitay ya buraya Çikitay.
Çek kanki beni müsait.
Bir tane çocuk oyun oynuyor, polis şeyi Çikitay. Çikitay köpeğini salıyor.
Güzel tepe.
Oğlum deprem olmuş mesela yirmi dakika sonra veriyor. Misal bu kaç dakikada veriyor? Neyse on beş yirmi dakikada alıyoruz da. Ranka bakalım. Irk olsa bu kadar rank yapamazsın. Şu iki dakikada iki tane mavi kutu patlayacak.
Kanka öne tor uzattım attı. Davut tekrar uzattım. Baştan aldım elini kanki. Çok arkadayım, siz vurun oraya. Uzattım. Geldiği gibi attım kanka, vurun.
Oğlum çok iyi lan.
<laughs> Debeli illüzyonist.
Boş ver onu amına devrim. Sadece tor çalış.
Böyle gidelim. O sıra bunlar toplansın, tekrar buraya döneriz.
Biz ne zaman C R yapacağız?
Kaç dakika? Yarım saat var. Al şu pöyde koşturuyorum ben. Almayacağım bu kutu. Kanka. Bak bu asasını çekecek Allah aşkına gel, gel. Neyse.
Atak S C lazım ya.
Almayacağım bu kutuyu. Kuruyum bu çocuğa. Birini çekersin, ben gidiyorum. Çek kanki.
Yok bizi çekme, atak S C alıyor.
D B. Kanka önce şu önümüzü temizlememiz lazım ya. Şey, ha, Thanos bu. Yoksa önümüzden gidemiyoruz bak.
Yok ya, gittiği yere kadar ya. Mage arkadan çeksin, gitme Mage. Ortaya git, ortaya git.
Aynen aynen. Meç gitmiş sonra. Bak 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 sol, sol ortaya at.
Boş ver. At at at.
At kanka. Tutuyorum seni, hiç de durma. Temizle temizle. Kendimi bitirmeye çalışıyorum. Benim on attım attım ya. Ben öleceğim. Kafamda üç beş olmuyor. Deli amına koyayım. Çok uzaktasınız. Çok iyi tabi. Tamam kanki seni. Ee, tutmaya çalışıyorum.
Lan on altı can.
Tuttum tuttum tuttum. Mage'nin gözleri açıldı. <laughs>
Bir daha bir daha en arka en arka en arka en arka.
Tamam.
Arkanın arkası.
Tamam tamam gidiyorum gidiyorum.
Atlas geldi arkamda.
Kanka şunları kesmen lazım. Ona gidelim. Ben gidemedim. Kaldıramadım geri.
Ben onlara gideceğim, onlara gideceğim. Red git, onlara git, red git. Kemere, kemere. En sağda, en sağda. Lan gel, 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 gel.
Oraya gidebilsek şov ya.
Lan ben gidiyorum oraya ya.
Tepe.
Bir daha minör at, bir daha vuracağım oraya.
Geliyorum geliyorum.
Gir bir daha, gir bir daha gir.
Öldünüz mü? Yok geliyorum. Ölme lan. Amına.
Ah be, vuramadım.
Kemere şunları kessene kanka.
Kanka beni bir T P. D B'liyim. Beni çek.
Aldım.
Ah öldüm.
Gel gel gel. T B'leri burada bak. Gel. Kes bunları.
Oğlum otuz K rank ne?
Şurada da var bir tane. Tamam ben bunları kesiyorum ya, siz gidin. Aa. Duvar. Gel buraya.
Bana asla unutma.
Kanka Jetboy tepe. Ya Jetboy tepe yapsana. Sana zahmet. Eyvallah. Asaslar gelse ben oyn oynatırım bunları da.
Bak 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 soldaki.
Evet gördüm gördüm ben gidiyorum.
Thanos'u al.
Oynatırım. Asaslar te şey, testleri gelse oynatırım ben onları da. Yarıp geçiyorlar geç. Evet sol var. Ama ben kaçanı çek alacağım.
Geriyor geriyor.
Bak sağ var. Sağ var sağ var. Bir parti.
Oğlum adamın çektiği sekiz kişiyi kestim amına koyayım.
Ben, ben Atlas'a doğru gidiyorum. Bir kişi de O B L'ye girmiyor biliyor musun?
Aynen dördünüz ya.
T P eder misin?
Almıyorum hemen.
Kesin anasını sikeyim yazmış.
Buradan çıkıyoruz ya.
Kaç dakika var? otuz beş dakika. Kaç dakika yaparız?
Kanka yapalım mı ya? C R'yi yapalım bence ya.
Kanka bir kere daha Deru'ya bakak. Sen gitme gel. Biz de şey trole bakak. Son kez. Deru'yu da yapak, ondan sonra başlayak.
Yarım saat yaparız zaten.
Ee, burada yaparız ya.
Ya bizim orası sakindir ya. Bizim oraya git.
Millet yapmıştır bile ya.
Yok yok millet yapmış kanka, bura boş. Bura bile boş. Şuraları bırak sen Deru'ya çek.
Kanka önünü uzat.
Tut.
Attır. Ben çalışacağım sana. Aldım kürünü. Bir her yetişti. Yetişti. İkinci de yetişti. Tam önüm torlu. Kürünü aldım. Helin de geldi. Çıkma. Helin geldi. Abi, bu, bana des at kanka. At çık at çık. At çık. Pozda vursana. Pozda. Ben bir tür geri attım kanka. Poz torlu. Tamam kes gel onu. Gel bana gel. Bana gel. Bana gel. Alacağım sonra. Bana gel. Tekrar döneceğiz. Bekle. Tor at. Dön arkandaki tam develi ölecek. Direkt ölecek. Tamam kürünü de attım. Sağa doğru koşturacağım seni. Kürünü tekrar atacağım. Bekle des at bana. At des at bana. At des çık bana. Çok iyi. Tamam tekrardan tor. Pozda koşsana pozda. Pozda. Poz, poz D B. Malis solda. D B Malis. D B Malis ölecek. Kes onu. Kes ölelim amına koyayım. Yemedi. Yere vurursan ölür belki. D B Malis. Öldü mü?
Ah, tam mana bitti, öldü de.
Güzel.
E, full S T R oynuyorum bir de, biraz daha def oynasam.
Aynen ölmezsin. Cevizi alabilirsin.
E, başlayalım mı kese kese?
Başlayalım. Ya bunları kovalım başlayalım o zaman. Ben tutacağım tek tek. Niye ben kilitledim? Aa, olsun.
M R yere falan umurumda değil amına koyayım.
Önümüz topluyor önümüz. Gitsin bir tane asasın.
Naga da kit atıyor ya. Abi yüzden gidelim. Hem adamları keselim hem görev yapalım.
Önümüz var önümüz. Koş koş koş. Aynen aynen.
Koşturuyorum hocam. Sağla atmayacağım, solla atacağım.
Tam ortası var, tam ortası.
Ortaya at. Ben bunları temizleyeceğim. Sen onları kes. Aynen. Sen sağla onlara vur. Aynen. Çıkma vururlarsa alacağım önünü. Tor düştüğü gibi tekrar attım. Vur ort bunlara, bunlar da olsun. Aynen. Veroları da keselim.
dört yüz tane D K S oldu oğlum. Uf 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 ortaya bak. Des attım yanlışlıkla.
Allah oldu. Koş kanki.
Koş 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 red git.
Toru uzatmaya çalışıyorum.
Bekle hazırlan. üç girsin içeri, girdi.
Toru uzattım.
Des var. At at at.
At vur kanka. Yıkma değil. Yık öldü. Çıkma, alacağım önüne. Çıkma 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 çıkma. Komple elim sende. Çıkma çıkma. Elim tekrar tor düştü. İleri doğru vur kanka. Başkanım ölme. Bana doğru. Ah.
Ben bizim oraya gideyim mi ya?
Ya niye gidiyorsun?
Hangi nereye yaptı?
Olur kanka, fark etmez.
Hadi gidiyorum ya bize.
Tamam tamam tamam.
Tamam git. Lan burada adam kesiyoruz ama.
Tamam sağ ol. Tamam tamam adam yok.
Böyle kar yirmi beş K N P kastık amına koyayım.
Yeter, daha kasalım.
Aga
Daha kasarız burada.
N P istiyorsan burada flash basacaksın, koy vereceksin amına koyayım.
Dur abi tekrar.
Eyüp gel bak. Seride çektim sizi. Siz burayı bir tur oynayın.
Dur aldım kanka.
Ben arkaya çekeceğim sizi. Sağa vurun bir tur.
Dur aldım tekrar. Elim tekrar. Hem de elim. Aldım. Tamam kendini aldım şimdi. Oradaki de kesin.
Burada nereye gideceğiz burada?
Şunlara gideceğiz. Orası attım kanki.
Arkadaydım ya.
seksen K sağ olmuş. yüz yetmiş beş K.
Tatlı N P K'sı. Valla her gece böyleyse ben geleyim onunla.
Genelde böyle ya. Kanka slot daha iyi hem görev yapıyorduk, böyle boş duruyoruz. Patlayacak bak Apos.
Kanka Aposto alıyor.
dört elli bir daha olmuş iki nokta.
Apos saat kaç? on yedi. on sekiz.
En az on sonra
Benim otuz olmuş ya.
Oğlum millet yapmış bomboş zaten anasını satayım. Buradan bak.
Orası doluydu ama. Emin ol orası daha iyiydi. Sen K K'yi götür oraya. Apos bitti.
Kanka Red bitti. Onda T P'leyeceğim. Bak karşımdan sen geliyor.
Evet evet doğru. Ya why not D B? Yere öyle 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 bir şey yok. Hayır.
Bak burası dolu.
Çekiyorum slot.
Onların seni tek daha iyi.
Çekeyim slota.
Ee, bitti mi? Bitti. Çek istersen.
Çek. Deruyla troll var.
Ha doğru, doğru var gerçi.
Onların slot boştu. Burada karus var.
Kanka Apo son
Solda why not var koşacaksa.
son beş.
Baksana buraya karuslar geliyor.
Ben geri çekeceğim.
Deri full karus dolu.
Alın geriye.
Bak.
Benim bitti. Gitmeyen varsa.
Bak ama kumandanın oraya almam lazım. Oraya boşan boşaltırız.
Karşıya mı gidelim diyor.
Ya tabi buraya hep karus dolu K S yeriz. Orada hem adam keseriz hem şey keseriz.
Ben yürümek için sıkıntı. Hemen gidiyorum.
Baksana full adam dolu.
Kanka sonra at. Öldüler gerçi. Bravo postu.
Çek, çek yürüyek ya.
Hı, bravo. Kaç kaldı? Ama.
Deru mu? yirmi beş on kalmış herhalde.
Kanka Deru yalnız yok ben bir şey saymıyor.
Hı hı. Çekse yaparız ya.
Tamam keseriz ya.
Kessene kessene bir.
Önemli. Önemli keseriz. Yere topla da bizi biz o zamana kadar kesiyoruz işte.
A C S.
Nerede?
Doğan'ın bavul atacak, çabuk çek. Şeyi bitirek. Sen bir tane mage C S götür olmalı.
Mage'in birini bol Felo tepesine alacak.
Ben hemen alayım. T V. Bu yanıma çekeceğim mevzu bir T V atmıştık.
At tor at.
Sorum yetişmiyor. Yetişti.
Kendini kovalıyorlar. Kankaya bir T V atak.
Kanka burada hassas yok sanırım T S'de.
Öbür taraf.
Ha.
Ay ana, nereden buldu kesti?
Kanka başkanı kesiyorlar. Ha, öldü.
Göt herifler. Neyse C S çekersin kanki. Onu yürütürsün buraya. Of of, burası çok iyi.
Sorum yetiştiğini atacağım.
Oy.
Arkanızı aynen toparlıyoruz.
Devam
Selamun aleyküm. Bir de kafamıza dev stone atıyormuş.
Gel gel. Torlu. Solda D B'li. Çakıl. O dayanmıyor o kadar D B'li adama niye?
Oğlum adam gördüm, deruyu bırakıyoruz ki.
Geri gel.
Tor. Torladım.
Gel deru var deru. Şimdi deruyu yapak da şey yapsın.
Hı hı. <laughs> Var yukarıda bu işleri toplayıp toplayıp duruyor.
Çok iyi değil mi?
Kesme kesme gel gel.
Gel önümüz var gel.
Kanka bol V S çek, V S çekeyim mi?
Dur bir saniye. Çıktığında şey yaparsın kesmeye başladıklarında. Yok ki hala buff atıyorlar.
Kanka sollu Holy D B.
Bak ortası var.
Malis'te. Bir tane aynen.
Gel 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 at tor at.
Kanka tor hazır. Tor attım. At buraya kanki. Elimde. Dereyi keselim. Deri.
Hı, kese kese. Bitmiş zaten bir tane kalmış.
Bitti mi? O zaman troll.
Hı. Evet, kes kes deruyu kes. Sizin de bitsin. Turaya gideriz, C S var ya. Daha yirmi dakika var, bir kere daha patlatırız.
İki kere patlamış.
Rank sıfırlanmış.
Abi iki kere kim patlayacak ama ya. İlerisi derim Aposopus. Bitti mi herkese?
Devre bitti ya. Çoktan bitti.
Okey. Sonuç.
yedi varmış diyor. Red kit'i yapak da C S çıkınca çeksin bari. Gel gel Red kit ya. Yani sıkıntı yok, bakalım ne atacak. Zaten büyük ihtimal bir şey atmayacak. C S bak sen C S. Hani Red Kit nerede?
Gel gel karşıya gidelim.
Neyse çıktı.
Ben yedi
Tamam, ortasında çekersin canım, şu an yedi varmış. Tamam, bitmiş diyor o. Tamam, al bizi kanki. Bir troll kaldı. Trollü çift yaparız.
Aynen.
Adamlar daha gelmiyor.
Verdik.